bin dokuz yüz on ikide ülke üzerinde himaye kuran Fransa ile uzun süreli bağımsızlık mücadelesini veren Fas, bin dokuz yüz elli altıda başarıyla sona ermişti. Bu zaferi henüz dört yıl yaşayan Fas'ı ölümcül bir felaket bekliyordu. altı nokta üç büyüklüğünde on beş bin kişinin hayatını kaybedeceği Fas Ağdır depremi Fas tarihindeki en yıkıcı deprem olarak tarihe geçmiştir. bin dokuz yüz altmış Ağdır depremi, yirmi dokuz Şubat'ta Batı Avrupa saatiyle yirmi üç kırkta, Fas'ın batısında, Atlantik Okyanusu kıyısında yer alan Agadir kenti yakınlarında meydana geldi. Depremin büyüklüğü altı nokta üç olmasına rağmen sığ derinliği çok güçlü yüzey sarsıntısına neden oldu. Şehir nüfusunun yaklaşık üçte birinin hayatını kaybettiği, on iki bin kişinin yaralandığı ve en az otuz beş bin kişinin evsiz kaldığı bu deprem, Fas tarihindeki en yıkıcı ve en ölümcül deprem olarak tarihe geçmiştir. Araştırmacıların yaptığı çalışmalarda, depremin beş nokta üç hissedilmesine rağmen yıkıcı olmasını yetersiz inşaat yöntemlerinden kaynaklandığının kanaatine vardılar. Depremin ardından Fas, gelecekteki doğal olayların etkisini azaltmak için modern altyapı ve daha sıkı bina kurallarıyla önemli bir yeniden yapılanma sürecinden geçeceğini belirtmişti. Bu felaket aynı zamanda Fas'ta depreme hazırlık ve güvenlik önlemleri konusunda farkındalığın artmasına da yol açacak faaliyetlerin artması çalışmalarını sürdürecekti. iki bin dört El Hüseyma depremi. Yaklaşık altı virgül dört altı virgül beş şiddetindeki depremin merkezi Fas'ın kuzeyindeki El Hüseyma kenti civarındaydı. iki bin dört El Hüseyma depremi, çevresindeki bölgelerde bulunan binalara ve altyapılara da zarar vererek büyük bir yıkıma neden oldu. Depremin ardından Fas hükümeti depreme hazırlığı geliştirmek, bina yönetmeliklerini güçlendirmek ve bu tür olaylara ilişkin farkındalığını artırmak için çalışmalar başlattığının açıklamalarını yaptı. sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihinin yerel saatiyle yirmi üç ona ilerlerken Fas için bir felaket daha bekliyordu. yedi büyüklüğünde yaşanacak bu felakette yaklaşık elli bin evin tamamen veya kısmen yıkılacağı, yaklaşık üç bin kişi hayatını kaybedecekti. Tarihler farklı, saatler aynıydı. Bir sonraki felakette can kayıplarının yaşanmaması adına, hükümet sadece açıklama yapmayı değil, yaptığı açıklamayı uygulamayı da ümit ediyoruz. Bu sadece Fas için değil, bu gibi doğal olaylara coğrafik olarak aktif olan tüm ülke ve bölgeler için geçerlidir. Doğal olaylar sürekli kendini unutturup ansızın kapımızı çalmaktadırlar. Biz bu gibi ve bundan daha büyük felaketlerle karşı nasıl daha iyi tedbirler alırız çalışmalarını ve uygulamaları içinde olmalıyız.